Merhaba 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 arkadaşlar, ben Delibaş. Hoş geldiniz. Bir sonraki günde devam ediyoruz oyunumuza. Ee, Hans kardeşim Henry'yi taşıyor. Taşıyorken bakın biz oyuna bir geçelim bir saniye. Ben oyuna daha geçmemiştim. Siz görüyordunuz ama ben geçmemiştim. Sesi de duyuyoruz şu anda. Şu an halüsinasyon görüyoruz çünkü yaralandık. Ee, vücudumuzda enfeksiyon var. E, orta çağ dönemi. Enfeksiyonun ne olduğunu bilmiyor.
Listen carefully.
Ayrıca gerizekalı.
Take the sword. Go into the house and grab anything else important from the trunk.
Koş. Baba.
Go to the cart.
Seslenemedim.
Hurry. What about you?
Şu an halüsinasyon görüyorum.
Are you...
I'll fetch her and we'll follow right behind.
Hallucination.
I'll go with you. No. Do what I say right now.
Birinci oyundan görüntüler muhtemelen bunlar.
Put the sword to Sir Radzig.
For Christ's sake!
Birinci oyunu oynamadım.
Anything happens, we'll take care of you.
Come on!
Ama az çok izledim.
Oh, you, you can hardly stand, damn it.
Zor ayakta duruyorum tabi. Gerizekalı arkama bir ok saplandı ve bu oku sen çıkarttın.
We'll make it together. You'll see.
Mal. Hem kan kaybettim hem de enfeksiyona bulaştı vücudum, şeyim, kaynım, her şeyim. Allah'ım yarabbim ya. Bu Hans tam bir gerizekalı. Bakalım, umarım çok fazla F P S drop yemeyiz.
Henry, focus.
Kaçmalıyız.
Can't run away.
Henry, pull yourself together.
They'll kill them.
Ah oğlum, oğlum tekrar izletiyorlar lan.
Please.
Babamızın, anamızın öldürüldüğünü tekrar izletiyorlar. Çok acımasızca.
No one here. You're just imagining things.
Baba baba.
Can't run.
Anama bak. Allah.
No. Don't give in to it.
Allah, Allah.
Hang in there.
Çocuklar. Kodumun evlatları.
We'll make it together. You'll see.
Oğlum seni var ya bulacağım.
You're a warrior.
O kılıcı senin en münasip güzel bir yerine monta etme suretiyle.
You can do this.
Neler yapacağım sana ya?
It's all right, Henry. I've got you.
Kızgın kılıçla doğrayacağım oğlum seni.
Just a little further.
Ama öldürmeyeceğim. Yavaş yavaş. İşkencelerden işkence beğeneceksin. Sana özel kitap hazırlayacağım.
Henry, wake up.
Henry kalk artık amına koyayım. Hadi ya, hadi ya. Ka- deli ettin kendini kardeş.
The linden tree.
Ihlamur ağacı mı? İşe yarabilir.
Just like the one I always wanted.
Ah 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 ah.
No, we can't stop.
Lan önümde hepsi öldü lan. Yüzüstü bıraktım lan onları. Vallahi yüzüstü bıraktım. Çok kötü hissediyorum hepsini ya.
Let them all down.
Ben de çok yani kim olsa berbat olurdu herhalde.
You never let me down. Henry, a light.
Light mı? Işık mı? Işığa gitmeyelim kardeş. Cennet veya cehennem olabilir orası.
We've got to go.
<laughs> Öbür taraf olabilir. Niye ışığa gidiyoruz? Beni şu an sürüklüyor mu? Kaydırıyor mu? Ne yapıyorsun? Hans.
Hold on. Hold on.
Abi biz bir köye geldik galiba. Köyde aha. Yalak.
Yalağı kafamıza sokacağız, çıkartacağız, temizleneceğiz. Yalakta temizlenebileceğimiz kadar.
Greetings, good wife. Fear not.
Korkmayın, size zarar vermeyeceğiz. Arkadaşımın ya yardıma ihtiyacı var. Aha, Mendobur karıya geldik. Irgat gibi çalıştıracak bizi bu kesin. Var öyle bir suratında tip.
Right. I'll see what I can do for him.
Bakalım elimden geleni yaparım onun için diyor.
Let's have a look at you.
Bir bakalım delikanlıya, sorun yok diyor bu arada.
My parents.
Ben çevireyim size.
They're... That was just a dream, Henry.
Hala rüya görüyoruz.
We're in the woods.
Hallucination görüyoruz.
We were ambushed.
Halis.
But don't worry, we'll get you fixed up right as rain.
Now I've got you, whoresons.
Ha teyze. Teyzem, teyzem, teyzem bizi kurtaracak muhtemelen. Bana vermeyeceksin değil mi kontrolü? Aha. Hans nereye götürdün? Ben alıp şey yapacaktım, yardım edecektim.
Hey, lad! Are you alive, lad?
Yok teyze, öldüm. <laughs> Ah, yine anamla babam. Hans yaşıyordur herhalde ya. Aha. Kanıyoruz. İyice ölümle yaşam arasında ince bir çizgide halay çekiyoruz şu an. Oo, oo, atlılar geliyor. Oo. Sigmund muydu? Kötü adamımız Sigmund. Biz... Oo, çok ses var. Çok ses var. Oo, aa. Ben şunu biraz kısayım. Kendim sesimi de duyayım en iyisi. Daha iyi. Oyunun sesini biraz arttırdım ama <clears throat> biraz arttırdım.
I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who?
Who burned it to the ground?
A huge army. They attacked without warning.
Birinci filmden görüntüler bunlar.
Get all the people inside the gates.
Şimdi film diyorum çünkü oyunun film kısımları bunlar.
We have to prepare for the worst.
Birinci film.
Make all the necessary arrangements.
Evet. Savaşıcıyız ama savaşmayacağız. Burada galiba saldırmayacaklar.
I am Sir Marquardt von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia.
Ha, bu kel. Düşmanımız. Sigismund.
Get up now.
Hadi kalk oğlum ya. Kalk. Çok geç oldu.
There's work to be done.
<laughs> İş var diyor. <laughs> Seni özledim demiyor da iş var diyor. Kanıyor hala.
Mother?
Şu an Henry'yi kurtarmaya çalışıyor anası.
I ate your ma, laddie. <laughs>
Bu bizim <laughs> içimizden geçecek olan abla.
May all the saints Be praised. I was afraid you'd never wake up again.
Biraz ses arttırayım.
What?
Umarım siz de duyabiliyorsunuzdur.
Where am I?
Where would you be?
Where am I? Nerede olacaksın?
Here in my cabin, where you and that pal of yours burst in last night.
Burada kalbi, kabinimde senin ve senin ahbabın dün gece içeri daldığınız yerde.
Ah, slowly, lad.
Daldınız. Ağır ol evlat, sakin diyor.
Slowly.
Fazla da konuşmamam lazım galiba bu sahnelerde. Kusura bakmayın, alışacağım. İzleyin abi. Muhtemelen ben attıktan sonra herkes izlemiştir zaten. Ha keşke yatağın yatak oldu. Bu şey galiba kulübe, ufak bir kulübe vardı. O yatak bizim yatağımız, tamam.
What happened? What about Hans?
He's taken care of for now, but he was on the edge there for a bit.
Hans.
And so were you, lad, so calm yourself. Last night you were one foot in the grave already.
Neredeyse gidiyordun öbür tarafa diyor.
You were lucky you happened to turn up here.
Well, I have to talk to Hans.
You won't get much out of him now. He's lost a lot of blood and he has a fever.
Ne oldu ona? Ona yardım et. Ne oldu ona onusunu geç. Atı, azıcık hatırlıyorum olan olduğunu yani. Diğer eşkıyayla dövüşüyordu. Hans manyaklık yaptı. Üstüne atladı, böyle bir şeyler oldu. Muhtemelen o kılıcın üstüne düştü gerizekalı.
But you'll help him, won't you?
God willing.
Fazla uzatmayalım konuşmaları yani.
I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you.
Ama merak etmedim de değil ha şimdi.
How are you feeling?
Ne oldu acaba tam olarak? Beterini gördüm. Şimdi nasıl hissediyorsun? Demiş bana. Her yerim ağrıyor. Beterini gördüm. Beterini gördük mü Hans? Pardon Henry.
There's no part of me that doesn't hurt. Inside and out.
Beterini gördük mü? Hatırlamıyorum ki.
Mostly my shoulder where I took an arrow.
Ona göre cevap vereyim.
Little wonder, then. But you're conscious and talking. That's a good sign. Ah, your shoulder is looking a lot better. I did my best, but I don't see good no more, especially at night.
Eskisinden daha iyi görünüyor diyor. Artık diyor gözlerim iyi gözükmüyor.
So I didn't do the best job.
Senin gözlerin daha iyi gözüküyor maşallah diyor.
It just wouldn't stop bleeding.
Sen gençsin çünkü diyor.
And now you've moved about, it started up again.
Kanama durdu diyor. Merak etme diyor.
Take this and bandage it up.
E, şimdilik yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Not much else we can do right now.
Bununla yarayı sarma, açıkta dursun, hava alsın diyor.
Thanks. I reckon I can manage that.
Ha, kanamayı durduracağız.
But I need to get a breath of fresh air.
Muhtemelen bize ilk yardım eğitimi verecek şimdi.
Clear my head.
You slept through half of God's bright day, lad. So, if you feel up to it, go ahead. At least we'll see how steady you are on your feet. Uh, while you're at it, you can stop by the trough and wash all that nasty grime off of yourself.
Ablam ben yatarken böyle bir tane bezle alıp silseydin ya.
I found an old tunic.
Put it on so you don't catch a chill. It gets cold here by the water.
Yalakta üzerine su çarp. Çarparız.
No doubt you'll be famished and need a bite to eat.
Ha, kısa tünik aldık, onu giyeceğiz.
There's some hot soup in the pot on the fire. If that ain't enough, I put some bread and cheese on the table outside for you.
Tamam, onları da toplarım.
And you'll find some of our home-brewed liquor there, too, in case you need it up.
Ablam daha yeni geberiyordum ben ya. Ne kafayı bulması.
Don't get too chilly, though.
Kanımı bak işte modern tıp yok ki.
I won't. Thanks a lot. God reward you a thousandfold.
Çağdaş olmayan tıp var o dönemlerde yani. Açık yarası olan adama alkol verilir mi?
Bozhena's my name.
Kan sıvılaşır, daha çok kanama olur.
I'm Henry.
I know. Hans told me.
Yalnız
I'll go and check on him. When you're done with everything, come and see me and we'll figure out what to do next.
korkunç düşüş. Mucizevi bir biçimde bu korkunç düşüşten sağ çıkmaya başardın. Ama ağır yaralandın. İçin birkaç ana seviye beceri ve avantaj puanı kaybettin. Allah Allah. İyileşmekten ve bunları oyunda daha sonra yavaş yavaş tekrar kazanmaktan başka seçeneğin yok. Ben kabul etmiyorum bunu. Ama öyle bir şansım yok. Şimdi kanamam var. Ee, kanamayı durdurmak için I düğmesini envanteri aç ve E düğmesiyle yaralı tüm vücudun bölümlerini yeter, yeterli sargı beziyle sar diyor.
Wound is still
Açacağız sargıyı. Çift tıklayabiliyor muyuz? Gövde. Yok. Dur bak. Bunu arttırıyoruz herhalde. yüzde yirmi beş, yüzde ha, yüzde yüzünü yapmak için dört tane sargı bezi harcamamız gerekiyor. Mantık bu. Şimdi direkt geçti mi? Şimdi bu ekranı hazır açmışken şöyle bir inceleyelim, tamam mı? YouTube'da video izlerken inceleyemiyordum. Önümüzde bir zırh ekranı var. Kask, gövde, kol, bacak. on ikişer puanlı var. Şu anda zırh seviyemiz muhtemelen on iki. Konuşmamız aldık. Karizmamız hiç yok çünkü yeni düştük. Paramparça bir paçavra haldeyiz. Hızımız yirmi üç. Göze çarpmamız yüksek. Gürültümüz hiç yok çünkü üzerimizde hiçbir şey yok. Silahımız yok, o yüzden e, statımız yok. Kuvvet, çeviklik, canlılık, can, enerji, tokluk falan filan. Tok değiliz, yemek yememiz lazım. Enerjimiz güzel, uyumamıza gerek yok. Canımız yetmiş üç, bunu biraz doldurduk zaten. Bakalım o da yavaş yavaş artar diye düşünüyorum. Yaralı gövde diyor. Şimdi yaralı, nasıl yaralı gövde? Ne demek yaralı? Kendi sargılayamasın, kanaman yok. Ha. Kanamam olunca mı? Şimdi ben bunu aldım, üstüme koydum. Şu anda giyiyorum. Bu ne? Bronz seviyesi. Tamam, buradan bir çıkalım.
bleeding. I better bandage it up quick before I bleed out.
Hala kan kaybından koymadan önce çabucak sarmalıyım. E sardık zaten kardeş. Sar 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 sar. Şimdi I düğme, I, I'yi aç yine. E düğmesini basılı tutarak yiyeceği ye. Şimdi ha dur, hay hay. Bir dakika. Kalk.
Burada yerde ne var? Bir şey yok. Bu tencereden ye. E'ye bası iksir dök değil. Sadece E yapmam gerekiyormuş. Tokluk. Şimdi alt sağ altta.
That's really good. So good I wouldn't say no to some more. Hmm.
Evet, biraz daha alayım.
Aye. True bliss is a full belly.
Sağ alttaki e, açlık simgesi gitti. Şu an onu fark ettim. Sol altta da hala kanamam olduğunu gösteriyor. E, biraz önce yüzde yüzünü tamamlamak için şey yapmadık. Sargıyı attık mı acaba yere ya? Hı? Öyle bir şey yapmış olma ihtimalim var mı? Burada bir şey var mı? Şu anda e, yavaş yavaş oyunu e, kurcalıyorum. Kurcalayacağım. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü ilk defa bu oyunu oynuyorum. Şöyle bir artımız var. Benim bu tarz oyunlarda geçirdiğim çok vakit var. Skyrim olsun. Witcher'da az geçirdim. Witcher üçü çok beğenemedim. Kusura bakmayın. Yani elli saat <laughs> kadar falan oynadım. Sonra ya sıkıldım bıraktım nedense. Ee, sanırım beni boss fight'ları sıkıyor. Witcher'da da biraz boss fight vardı. Mesela Skyrim'de öyle boss fight yok. Sadece görevlerin boss'ları vardı ve onları da alt edebiliyordum. Ben biraz zorluklara karşı e, okey diyecek bir adam değilim. Çok fazla zor olsun istemiyorum o yüzden. Muhtemelen benim karakterimden dolayı. Yemek pişir. Burada yemek pişirebiliyoruz. Anlaşıldı. Ee, şöyle gittik. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Ee, biraz peynir meynir bırakmıştı. Burada ne? Konuş. Otlakçı kadın. Hans burada yatıyor. Kilit kurcalama orta seviye. E, şu an hiçbir şeyimiz olmadığı için onu zaten kurcalamaya gerek yok. Kilit kurcalama orta seviye. Bunu bakayım bir yapabiliyoruz mu? Maymuncuğum yok. Evet, zaten tahmin etmiştim. Bu üstteki yatak muhtemelen teyzemizin yatağı. Nişancı kiti. Al. Nişancı kitini aldım. Muhtemelen nişancı kitiyle nişancı aletlerini, yani yay, ok, arbalet, bunları tamir ediyoruz. Tahminimce. Nişancı kiti. Çünkü kitler var. İşte zırh kiti var. Ne bileyim nişancı kiti var. Silah kiti var falan filan. Şimdi benim buradan çıkmam gerekiyor mu? Ee, tam olarak anlayamadım ama çıkalım bakalım. Bir yere böyle yemek bırakmıştı ama nereye yemek bırakmıştı? Teyzeyle bir daha bir kulübenin önünde yalakta su var.
There's a water trough in front of the hut.
Orada yıkan bir dünya, dünyayla yüzleşmeye hazır ol.
Have a wash there, so you're fit to face.
Tamam. Yalakta yıkanmayı unutmuştum ama dışarı çıktıktan sonra bunu zaten hatırlayacaktım. E'ye bastım. Bir yalakta yıkanabileceğim kadar yıkandım.
Ah, I feel like a new man.
Temizlendim. Evet. Oğlum bu ne lan? Oğlum adam yer lan bu. Şşş, somurtkan. Şşt. Hadi oğlum. Gö- sen beni görmedin. Ben de sana hiçbir şey söylemedim. Mi? Aa, burada zayıf kurtarıcı Schnaps. Schnaps'ler arkadaşlar oyunu kaydetmeye yarıyor. Oyun önemli anlarda veya menüdeki kaydet ve çık seçeneğini kullanarak oyundan çıktığında otomatik olarak kaydedilir. Ayrıca yatağında uyuyarak ve kurtarıcı Snap içeriğinde de oyunu kaydedebilirsin diyor. Anlaşıldı. Çok zor durumda kalırsak şöyle yapacağız.
Ee, oyunu çıkarak kaydedeceğiz. Evet, peyniri ve elmayı aldım. Kanaya, kanayan yaraların çabucak sarılması gerekir. Yoksa kan kaybından ölme riskiyle karşı karşıya kalırsın. Evet kardeşim, şu anda kan kaybımız var. I'ya bastım. Sargı. Bir e, mesela peynirimiz var, tamam mı? Bunlar bir de bozuluyormuş ya. Canı var bak mesela şu an yüzde yüz bir can içerisinde. Peyniri yiyelim mi? Tokluk kırk beş. Bunu bir kere takmış değil, bir kese takmış değilsin. E ben bunu nasıl yiyeceğim? Kesem olmadan yiyemiyor muyum? Ye. Yedim. Tokluk yetmiş bire çıktı. E, yaralı olduğumuz için muhtemelen çok hızlı acıkıyoruz. Şinaps zayıf kurtarıcı. Kurtarıcı Şinaps olması gerekiyor. Şinaps. Neyse her ne boksa. Bunu kendi sargılayan kanaman yok. Abicim nasıl kanamam yok? Şimdi yani burada da ekstra bilgi var, infolar. Durumum yetmiş dokuz sargı bezi. Bu neymiş? Yayının ve arbaletin bakımını yapmak için kullanabileceğim bir alet seti. Tahmin ettiğimiz gibi, size söylediğim gibi. Burada hafif bir kiler var.
Seems Bozhena isn't some quack.
Aa, simya yerim burası. Simya tezgahı.
She's got a damn good setup here.
Evet arkadaşlar, bizim ufak ufak simya yapmamız gerekebilir. Hmm, gerekecek de zaten, bunları da yapacağız. Ee, etrafa önce bir bakalım. Sarı kat, kantaron, kantaron alsana. Biraz sarı kantaron toplayalım. dört tane mi topladım? dört, dört, yedi. Kadife çiçeği. Kadife çiçeği. Kadifeden az geliyor. Sarı kantarondan biraz fazla geliyor. Bunu bol bol yapacağız. Mecbur olmakla birlikte. Kadife ve sarı kantaron bayağı topladık. Şimdi yeter bunlardan. Burada ne var? Karife sotu. Karife sotu toplayalım. Şimdi ben yalakla temizlendim. Bir sonraki hamlem ne olacak? Başka bir şey var mı? Bunu da topla bebiş. Tamam. Karife sotu. Yağ lazım. Selam homurtkan. Aha. Yağmala. Tamam. İlk itemlarımızı buradan alacağız. Sargı bezimiz var. Bunların hepsini alacağım muhtemelen de. Eşya aktar, tüm eşyaları aktar. E'ye basılı bir şekilde tutup tüm eşyaları almam lazım öncelikle. Çünkü giymem gerekiyor. Envanterimizi açtık. Madenci başlığı. Ee, kısa tunik. Yıpranmış zırhlı ceket.
Bunu çift tıkladım mı da üstümüze alıyor abicim. Meşale yerine koyduk. Meşaleyi R tuşuyla mı yapacaktık? Öyleydi galiba. Berduş çizmeleri. Çift tıklayınca da üstümüze alıyor abi. Hiç sürüklememize gerek yok. Yeme içmek için birkaç bir şeyimiz var. İçme suyumuz var. Susuzluk diye bir stat var mı bilmiyorum ama. Kadife çiçeği almışız altı tane. Karafes otu almışız sekiz. Sarı kantaron almışız dokuz. Şimdi bunlar kurutulabiliyor ama kurutmadan da iş yapabiliriz. Bir, bir bölümünü kurutur, bir bölümünü kurutmayız. O şekilde yapabiliriz. Kadife çiçeği falan filan. Tamam, pusula. Ekranın en üstünde bulunan pusula dünya içinde gezinirken sana yardımcı olur. Şu önümüzdekinden bahsediyor muhtemelen. Şuradakinden. Şöyle göstereyim. Daha doğru olur. Tamam. Ee, ben buradan çıkacak mıyım? Öyle bir nokta var. Çıkacağım galiba. Bu bok çukurunun içinde bir şey var mı? Yoksa boktan başka bir şey yok. Çok güzel. Çok güzel. Burada bir şey var mı? Ha, burası şey, hayvan yeri. Hayvanların kalacağı bir bölge. Tam benim için uygun olabilir. Homurtkan. Aferin oğlum. Çok tatlısın. Şimdi ne diyecek ablam?
But with a bit of luck, you should pull through.
Bana simya öğretmesi lazım bunun.
I did what you asked.
And you didn't faint while doing it.
Hadi bakalım.
I'm pleased, Henry.
Bayılmadım.
I had to pour a whole Lethean potion into you last night. That's what I call medicine. It can either put a dead man back on his feet or make sure he never gets up again.
Unutkanlık iksiri craftlayacağız.
Ah, so consider yourself lucky.
Bize ne lazım ona bir bakacağız.
I will.
Önümüze kağıt kalem alalım da.
But what about Capon?
Well, he's less lucky. That brute really knocked him about before Hans beat the life out of him.
Yardım etsem burada ne oldu? Şimdi o senin kadar şanslı değildi. O ayı herif Hans onu öldürmeden önce Hans'ı fena öptü. Nereye yazalım? Önümüzde o dursun şu. İhtiyacımız olan malzemeleri yazalım. Hiç uğraşmayalım abi. Ne dersiniz? Var mı yazımız? Var yazımız. Ee, burada ne oldu diye diyelim bakalım ne olmuş.
What happened here?
It all happened so fast.
Her şey çok hızlı oldu. Sir Hans dışarıda onunla kavga etti.
Hans had a brawl with him outside.
Sonra içeri doğru sendeledi.
Then he staggered in, said something about Fortuna, and collapsed on the floor.
Fortuna'dan bahsetti ve yere yarıldı. Fortuna mı?
And you saw the other fella outside. I didn't get a wink of sleep with that corpse in my yard.
Tamam, taşıyacağım.
Is there any way I can help?
Taşıyacağım, atacağım onu.
I owe it to Capon, and I want to do whatever I can.
You owe him all. I've got a bit of that Lethean potion left. It ought to work wonders on him, same, but I can't just give it to him now. The best and fastest remedy for that is chamomile decoction.
Papatya karışımı.
Luckily, it ain't too hard to brew, but we'll need some fresh sage for it.
Taze ada çayı lazım. Elbette papatya.
And, of course, chamomile.
Ada çayı ve papatya.
You ought to be able to manage that. You've got young legs and eyes, and I reckon a bit of a stroll would do you good.
Şifalı bitkileri nasıl tanırım? Unutkanlık iksiri tehlikelidir değil mi? Bitkiler konusunda bilgim var. Şifalı bitkileri nasıl tanırım?
All right. Tell me.
Sage has a purple blossom and chamomile has white petals with a yellow center.
Ada çayı mor çiçekli olur. Papatya ise yaprakları beyaz, ortası sarıdır.
At the back of the hut, there's a footpath leading up to the rocks.
Onu biliyorum zaten de. Beyaz, sarı.
You go along there till you reach a sort of small meadow. You ought to find water in there.
Küçük bir çayırlığa varana kadar o yolu takip et.
Great.
Yolu takip edeceğiz. Papatya topla.
I'll be back in a jiffy with a couple of handfuls.
Biraz dolaşacağız.
All right. I'll be glad if you get back here soon. I don't feel right being here with that corpse in my yard.
Dostum o cesedi de taşıyalım biz. Ama şu anda yaralıyım.
Seeing him lying there gives me chills. I can't think straight.
I understand.
Doğru düşünemiyorum diyor.
It makes me anxious. Maybe I could manage to bury him somewhere. Or at least hide him somewhere further off in the woods.
Ormanın uzak bir yerine gizlemek daha mantıklı.
The Lord be praised. Uh, do you feel up to it, laddie? You ain't in the best of shape.
Evet, sanırım haklısın, çok iyi hissetmiyorum. Ya şu anda iyi hissetmiyorum da yaparım ya, hallederim.
Not to worry. I'll see what I can manage.
Sonuçta ben bir yapay zekayım.
It's on account of us that he's here, anyway.
Yani bilgisayarım ben sonuçta, değil mi?
I wouldn't want you to have any more trouble. And a bit of effort, even if it's a dirty job, is the least I owe you.
Taş atıp da kolum yorulmayacak.
Well, if you think...
Where should I put him?
Tamam.
Uh, grab the spade by the dung pile and bury him by the creek.
Tezek yığının yanındaki küreği al ve cesedi derenin kenarına göm.
The soil will be softer there, so it should be easier.
Or- oranın toprağı yumuşak, daha kolay olur.
When you head out the gate, follow your nose.
Dere kenarına.
Find a good spot somewhere in the reeds and nettles.
Kapıdan sonra
And when you're done with that, better have a wash, so's you don't have the stench of death on you.
Evet.
True. I'll bear that in mind.
I'll sort out the rest with Ignatius, the gravedigger, when he comes by again, so's I don't have that wreck.
Gerisi bu taraflara geldiğinde mezarcı ben hallederim. Böylelikle o zavallı kıyamet gününe kadar burada yatıp kalmaz.
All right.
Tamam, başlayalım. Geliyorum. Ee, evet arkadaşlar, şu anda e, kaydı durum durmam gerekiyor. Bir sonraki e, partta e, görüşmek dileğiyle.
That damned fever. He's going to need that potion, and sooner rather than later.
O partta da ben merhaba diyeceğim. Bölüme devam ediyoruz. Bu muhtemelen ikinci bölüm olacak. Öyle. Bunu keşke başta söyleseydim ama yani yeni yeni öğreniyoruz arkadaşlar. Yeni yeni. İlk defa YouTube'a gireceğiz inşallah. Allah'ım artık gireyim ya. Vallahi gireyim. Edit yapmadan da atabilirim. Artık edit yapmadan da atmak gerekiyor aslında. Hiç edit yapacağım diye hiç atamadım arkadaşlar, o yüzden. Hadi görüşürüz. Ben bir kahvaltımı yapıp geleyim. Saat iki. Öğlen iki kahvaltı yapacağım. Evet, bizim de hayatımız bu şekilde şu an. Hoşça kalın. Görüşürüz.